Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle yeni bir haritada daha beraberiz. Haritanın adı Escape ve kısa bir süre sonra yeniden sizlerleyim. Başlayalım. Ee, evet, uzun süredir yokum. Niye? Çünkü kuzenime gittim. Kuzenlerimde kaldım. Kuzenlerimde. Kuzenimde kaldım. Bu Barış. Neyse, başlayalım. Hile kullanma, hiçbir bloğu kırma, yünleri topla. Bölüm sonunda puanları topla. Odalar var, odalardaki yünleri kırma, iyi şanslar ve e- eğlen. Yapımcılar harita en fazla iki kişiliktir. Not, çeviri paylaşım ve düzenlemeler için. Neyse. Ee, oyuncu bir. Zaten bir kişiyim. Neyse, şunları şunları şöyle bir giyelim. Ee, şöyle bir tane altın elmayı alayım. Şöyle başlayalım. Ee, başlangıç için kolay bir parkur. Heh, zaten hep parkur zaten. Zaten hep parkur. Zaten hep Efe'ye parkur. Zaten hep Efe'ye parkur benim. Değil mi? Aha, al. Şimdi bir de bu arkadaş bana demiş ki game mode, yani bana değil de genel demiş. Bir de game mode açmayın. Şimdi ben burada game mode açmazsam nasıl durarım? Durarım. Durarım. Güzel bir kelime. Bunun hakkında konuşmak lazım. Çok konuştum, neyse susayım birazcık. Ah, yeter artık ya. Sıkmışım bunun parkurunu. Şöyle. Arkadaş game mode'da oynayacağım ya. Bildiğin game mode'da oynayacağım. Düştüğüm zaman falan. Ah. Bak mesela buradan atlarsın. Çok basit ama ben salak gibi hep düşüyorum ya. Düşme artık ya. Of. M L G. M L G. Ha, checkpoint verdi. Buradan nereye gideceğiz? Buradan karşıya mı atlayacağız? Acep. Ha. Çok güzel. Bir de merdivenli parkur şimdi. Tam güzel olur. Tam güzel olur. Çok güzel olur. Çok güzel olur. Ya abi bana merdivenli parkur vermeyin ya. Yayva koşamadım. Abi koşamadım. Abi sen şaka mı? Abi sen şaka mısın? Abi yemin ediyorum var ya.
İyi günü sandıktan al ve devam et. Bunlar yün değil ki, bunlar zümrüt puan. Bu ne? Heh, tamam. Puanları da aldım. Günümü de aldım, gidiyorum, kaçıyorum. Escape. L- Live run. Abi. Ben eğer uzun sürerse çıkış burası, tamam. Şimdi bir de o bir de şimdi şeyi bulacağız ha. Allah. Korktum lan. Abi. Eğer uzun sürerse ben size söylerim, ilerlet, ilerletiniz yani ilerlet neyse. İlerletirsiniz, ben size söylerim. Abi çok güzel, çok güzel ya. Bana labirent mi verilir Allah aşkına? Bak şimdi yarım saat burayı arayacağım böyle. Çift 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 çift. Şimdi başa döneceğim falan. Kafayı yiyeceğim. Heh. Buldum. Vallahi buldum. Şimdi buradan go go. Eski yolu takip. Ya mesaj gelip duruyor ikide bir. Neyse. Biz çıkalım buradan. Artık labirentte oynamak istemiyorum vallahi ya. Labirent çünkü beni sıkıyor. Oo, puan alırım bir dal. Burada ek bir açıklama yok. Heh, devam. Ben buradan gelmedim de. Ya neyse. Buluruz bir yol. Heh. Tamam, şimdi buradan gitmiştim. Böyle gitmiştim. Böyle gelmiştim. Böyle bulmuştuk. Tamam. Ha, şunu bir tanesini atalım. Ödülüm. Of. Zengin olduk. Şöyle alalım. İyi demiş. Ah. Şunu almadan geçersek tamam. Bir sonraki oda. Allah. Pardon. Özür dilerim. Basınç plakalarının hepsini vur. Aha. Aha. Nasıl vuracağım? Abi. Hepsini mi vuracağım? Abi hepsini mi vuracağım ya? Oh. Uf. Zor iş ya. Vallahi uğraştırır. Burada bir yer açıldı. Ha. Tamam. Dur. Oo. Oo. Zengin olduk genç. Daha burada neler var acaba? Bakalım. Aha, oyunu bozduk. Özür dilerim. Şurayı kırabiliriz. Hem değişiklik olur ya, değişiklik. Değişiklik her zaman iyidir. Bir turuncu turuncu, oh ne güzel. Ah nereye, vah nereye.
Ha, değişiklik oldu ya sana da. Ya abi. Şimdi bana bütün basık basık basık. Aha açtım bak. Bak hile yapmadım ama bak açtım şimdi. İyi, şimdi parkur zamanı. Aha. Yine bir parkur. Yine bir parkur, yine bir parkur. Hep parkur, hep Efe. Hep parkur. Kalp, park, parkur, kalp, parkur, kalp, Efe. Çok seriyim. Şaka yaptım. Şöyle of sistem. Sistemin namını koymuş arkadaş. Kayıt noktası. Evet, şuradan çek. Pointimizi alalım. Düşüyordum. Of! O neydi lan öyle? Nasıl geçtim lan ben? Aha. Ama geçmiştim, gördünüz. Ne yazıyor bir dakika şunda ha. Bir şey yazmıyormuş, tamam. Şöyle. Of. Ya kusura bakma kardeşim de şimdi yani. Oh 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 oldu. Oldu canım. Oldu canım. Ya parkur kusura bakma. Parkurda çok kötüyüm. Hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma. Bu arada yapımcıyı falan okumadım da. Unutmuşum onu. Haritanın başına gideriz geri. Olmazsa. Aşağıdaki odaya gir. Şimdi bir düşüyormuşuz falan. Ne varmış burada? Gece yap. Ha, uyan. Checkpoint, tamam, güzel. Güzel. Checkpoint her zaman iyidir. Hmm. Eşyalarının hepsini at ve yolla. Oh yeah. Ama bak bu parkurda hile yapmayacağım bak. Bak şuradan devam. Gördüğünüz gibi burada hile yapmam. Artık burada bir şey yok çünkü. Burası çok uzundu, ben de yani dedim şimdi bunun parkurunu parkuruyla mı uğraşacağım? Neyse. Burası da zormuş. Ya bana göre hepsi zor da. Siz şimdi şey ettirmeyin. Aha geçtim. Ya geçtim ama geçtim, gördünüz. Ya geçtim. Geçtim. Tamam neyse. Go go. Sol canısın. Teşekkür ederim. Şu altın <laughs> Bana parkur vermeyeceksin. Bana parkur vermeyeceksin. Bunu yapabil yapacağım lan hadi. Al game mode sıfıra. Yapacağım lan hadi. Şu puanlarımızı toplayalım. Hadi yapacağım. Of. Are you gay? You gay? Aa, proyum yani biraz ayıp olmasın. Hadi bunu yap bakalım diyor. Yaparız ya, her türlü sıkıntı değil. Ne diyor? Heh. Ne yapacakmışım? Bir şey yazıyor mu? Ne diyor? Ne yapacağım şimdi? Bunu yapabilir misin? İyi de ne yapacağım ki kardeş? Oradan şey çekip atacağım. Tamam anladım anladım tamam. İlk başta da anlamıştım dedim yanlış falan anlamışımdır. Şimdi bakayım belki bir şey falan yazıyordur. Abi. Abi. Oha be. Şöyle hop. Hop vur. Oo, oo dibe. Ana. Bukta kaldı gerizekalı. Aha. <laughs> Ulan var ya bendeki de şans mı be? Abi niye oraya gidiyorsunuz? <laughs> Aha bak. Bak ya bak ya. Oha. Kapı açıldı ama sonra kapandı böyle lag. Abi o çocuk oraya düşecek. O çocuk oraya düşecek. Yaptım ki yaptım ki. Çok kolay. Neymiş yaptım zaten. Puanları toplayalım şöyle arkadaşlar. Şöyle yünümüzü de alalım. Açıl bakayım. Zor olacak. Ben de biliyorum. Aha. <laughs> Ya niye parkur veriyorsun abi? Oh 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 oh.
Kardeş kusura bakma. Vallahi kusura bakma. Harikasın dostum da. Ben onu böyle bir şey olarak algılamıyorum. Sen bana küfür et en iyisi. Neyse. Dur şunu açalım ha. Çünkü çok zor abi. Hiç yapamam yani. Videoyu kapatmak zorunda kalırsınız yemin ediyorum. Ha gayret az kaldı. Kardeşim bak. İyi. Tabii lan. İki tane basınç plakası yap. Düğme yapma. Tahta basınç plakası. Neyle yapacağım? Ağaçların içinde chest mi arayacağım? İnternetten bakabiliyoruz mu acaba chest? Nasıl chest Allah. Chest ha chest chest nasıl yapılır? Acaba internetten bakabiliyoruz mu lan? Basınç plakası. Ya bir şey bulacağız mı? Az siktir, oyunu bozdum. Olsun. Bence aha buldum. Bence bu ağaçta bir bokluk var ama. Ben bu ağacın en üstüne çıkacağım. Ya da şuradan çıkayım. Şunu chest'i fest'i kırayım. Chest'i fest'i. Abi yok mu hiçbir şey ya? Üf. Aha. Basınç plakası nasıl yapılıyor lan? Dur, game mode'dan çıkmam lazım. Basınç plakası nasıl yapılıyor acaba? İki tane. Bir tane yapsak olmaz mı? Nasıl yapacağım bir? Yeah. Şimdi yaparız. İki tane. Adam bize blok kırmadı ama biz dinlemiyor ki. Lan basınç plakası nasıl yapılıyordu? Bir dakika arkadaşlar, hemen bakıp geliyorum. Hmm.
Allah Allah. Bunun taşı nasıl yapılıyor acaba? Bir dakika arkadaşlar, hemen bakıyorum. Onları pişirmemiz lazım galiba. Pişirmek gerekiyor da nerede pişireceğiz? Buradan geri dönüş de yok. Bir de bunlar pişirilmeden olmuyor galiba. Aa, orada bir şey gördüm sanki. Sanki cıma orada bir şey gördüm. Bir şey görmemişim, tamam. Ya nasıl yapılıyor abi? Üf. Yine nasıl yapılıyor ki ya? Ya Allah. Tamam, neyse buraya da geçtik. For you. Bir sonraki seviye. Ya al işte. Ya al işte. Ya al işte. Ya nedir benim bu çaktığım şeylerden ya? Üf. Çok kolaymış ya, sorma. Kolay sorular. Amına koyayım, ben baktım sadece lan. Allah Allah. Köyler hangi sürümde eklendi? bir dokuz. Amına koyayım. bir dokuz mu var? Fuser seti için kaç tane demir lazım? Hmm. Bir dakika şimdi hesaplıyorum. dört.
on, on iki, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi iki tane. Aman hakkım, yanlış yapmışız be. yirmi dört taneymiş be. Ee, iyi. Niye açılmadı bu kapı? Abi kapı niye açılmadı be? Oğlum niye açılmadı bu kapı? Allah Allah. Allah Allah. Niye açılmadı lan bu? Ulan var ya. Bunu deneyeceğim. Bu kolaymış. Ama bunu da yapamam. Bak vallahi yapamam. Bak vallahi yapamam ya. Çünkü salam ben. Ben parkur kazmasıyım ya. Vallahi kazmayım ben. Al. Al işte. Vallahi kolay. Ha, çok kolay. Ama ben yapamıyorum işte. Bana göre zor. Oğlum şu puanlar da var ya. Kesin burada bir şey arayacağız. Ne yapacağım ben o kırık taşla? Abi bu taşlar niye kırık? İnsan bari bir şey koyar. Ah, yanmıyor mu lan? Yemek yemek yanmıyor mu lan bununla? Oğlum bir tane şalterimiz var. Şalter bu işe yarıyor galiba. Neyse. Bunu koyarım ben buraya, açarım. Allah dur. Bir şey unuttuk. Dur. Çubuk var. Ee, ben burada yünlü bıraktım ya. Oğlum. Onlar önemli lan. Ha, yün değilmiş Allah'tan. Ne çubuk aldım. Ne yapayım çubukla? Çubuğu götüme mi sokayım, ne yapayım? Aha. Al işte.
Ya bitsin artık ya. Sistemi gördüm kardeş. <laughs> Neyse dur. Son oda, hadi kolay gelsin. Envanter doldu zaten. Hadi bakalım. Ya siktir git, dalga mı geçiyorsun amına koyayım ya. Zaten video uzadı. Tebrikler, haritayı bitirdin yani. Bir zahmet bitireyim. Şöyle. Puanlara bak. Skor. Ne yani? altmış dört altmış dört daha yüz yirmi yüz yirmi sekiz yüz yirmi sekiz yüz yirmi üç mi ne yapmışım? Aha. Şu yünler kalsın da. Şu gereksiz eşyaları falan bırakalım. Gift code ve premium arıyorsanız ses iletişim. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, like like atmayı unutmayın. Bundan sonra beş like gelmezse video atmayacağım. Lütfen atarsanız sevinirim. Hiç like gelmediği halde ben yine de video atıyorum ama bir like tuşuna <laughs> basarsanız ölmezsiniz yani. Ya, neyse. Ee, videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ya da dur, bitirmeyeceğim. Şu, şurayı bir patlatayım. Şurayı bir patlatayım, ondan sonra bitiririm. Neyse ya da burada bitireyim ya. Fazla gerek yok şeye. Şuradan kırayım, çıkayım haritadan. O demek böyle bir şeymiş harita. Sonra tassın, aksın gitsin. Ee, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hmm, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.